Selamünaleyküm arkadaşlar. Biraz yaklaş abicim. Bugün bu senenin ilk videosunu atacağım YouTube'a. Onun için bir başlangıç yaptık. Ee, burada hayvanlarımızı göstereceğim yavaş yavaş. Ondan sonra yaptığımız işlerden bahsedeceğim. Şimdi kümese yeni geldim. Ee, bir kümesi saldım. Biraz da yem attım. Şu an havada biraz kar var. Getir bana kamerayı. Biraz hayvanları yakından çekeyim. Bu da hamile köpeğim. İnşallah on güne doğumu sağlanacak. Memelerini saldı bayağı. Doldurdu sütünü. Şöyle şuraya on sekiz ton kadar toprak getirdim. Bayağı bir yaydım. Şuradan itibaren şöyle dönüyor. Ee, bu biraz kaldı. Tek başıma dağıttım bütün toprağı. Yordu beni kürekle. Şurada e, şuraya kadar dağıttım toprağı. Ama şurada biraz az oldu. Şimdi bu kalan öbekten de buraya birazcık destekleme yapacağım. Sonra şuraya yapacağım biraz. Orada da bir tane enik yavrum var. Erkek. Şimdi bugün biraz böyle, ha bu da diğer diğer köpeğim. İsmi Bala. Kızım, ne yapıyorsun bakayım? Aferin benim kızım. Şimdi dokuz aylık şu an.
Gel. Gel kızım benim. Aferin benim kızıma. Al abicim telefonu. Şuraya geçeyim. Şimdi biraz hayvanlardan bir tanesini yakalayayım. Görüşmek üzere. Hayır bırak bala. Canı, canı oyun istiyor değil mi?
Hayır. İçeri girdi abi.
Şimdi hayvanlarımız e, tüylerini bozdular artık. Çünkü yarışmadan çıktıktan sonra hayvanlarımızı eşlemeye atıyoruz. Şöyle göstereyim hayvanları. Tertemiz, kiloları çok güzel. Tabii soğuk havada pek yayılmazlar. Buraya temizlediğim gübreleri biriktiriyorum. Köpeği çıkar abicim içeride. Rahatsız etmesin tavukları. Hayvanlar bu şekilde saldığım zaman yayılıyor. Videolarımda Australorp'ta nasıl çalışılması gerektiğini, nasıl beslenme yapılması gerektiğini bu şekilde bahsedeceğim bu konulardan. Aynı zamanda işte dağda yürüyüş yaparken vesaire bu tarz videoları çekeceğiz inşallah nasip olursa. Şimdi biraz hayvanlarla ilgileneceğim ben. Kümese yeni geldim. Sonra tekrardan videoyu başlatacağım. Şöyle kümesi. Biraz da şu topraktan yaymam gerekiyor. Köpeklerden de gezdireceğim. O arada sohbet muhabbet adına videoyu başlatacağım inşallah. Görüşmek üzere.
Kar tanesi de yiyorlar. Kar iyi gelir. Mikropları varsa onları öldürür. Şimdi biraz bunlar gezinsin. Ondan sonra zaten çok fazla yayılmazlar. Şu an çok fazla rüzgar var. Biraz daha yem atayım onlara. Ama yemi az önce dağıttım. Onu unuttum. Bugün hava bayağı soğuk ve esintili. Ver bakayım. Yarışmaya bu yıl Splash Australorp hiç sokmadım. Ee, çünkü diğer renklerde yeterince sayım vardı. Ama bir dahaki sene inşallah Splash Australorp girecek. Ona özel bir çalışma yapacağım. Ee, yarışma standartlarını taşıyabilecek şekilde. Çünkü yarışmaya giren splashların çoğu doksan üç doksan dört puanda hep kalıyor. Ee, bunlar istenmeyen puanlar. Yani yeterli değil splash kategorisi için. Gördüğünüz gibi hemen içeri giriyorlar çünkü rüzgardan rahatsız oluyorlar. Zaten rüzgarı da pek fazla yemeleri iyi değil. Video çekmek amacıyla çıkardım. Burası İnşallah güzel bir yeşillik alanı yapacağım. Şuradan itibaren de şu şekilde ileri kadar telle çevireceğim burayı. Biraz daha getirebilirsem toprak, ileriye doğru toprak dökeceğim. Ama öncelikle şunu dağıtmam gerekiyor. Bayağı gözümde büyüyor. <laughs> İster istemez. Bakalım birazdan tekrardan videoyu başlatırım.